C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Fox'ta yayınlanan Çalar Saat programının konuğu oldu. Programda Milletvekili Erol, Elazığ'ın seçim tablosuyla ilgili konuştu. C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Fox'ta yayınlanan Çalar Saat programının konuğu oldu.
Elazığ Milletvekili Gürsel Erol Çalar Saat'te misafirimiz.
Programda gündeme dair değerlendirmelerde bulunan Milletvekili Erol, Elazığ'ın seçim tablosuyla ilgili de konuştu. Elazığ'dan ittifak yapmamaları gerektiğini belirten Milletvekili Erol, C H P'nin Elazığ'da tek başına seçime girmesi gerektiğini söyledi.
Elazığ için anlatın bize.
Ya şöyle, ben Elazığ'ı şöyle anlatayım İlker Bey.
Siz şu anda nasıl bir planlama yapılsın istersiniz?
Ee, birincisi bana göre ittifakla da gelmiş olsan ama beş yıl milletvekilliğinden sonra eğer sen kendi adına orada seçilebilir bir rakama ulaşamıyorsan başarısızsın. Ben kendimi öyle değerlendiririm. Yani ben seçildiğim zaman ittifakla seçildim ama önümde beş yıllık bir süre geçti. Ben bu beş yıl içerisinde kendi adıma eğer seçilebilecek yeterliğe ulaşmamışsam kendimi başarısız görürüm. Bana göre biz Elazığ'da ittifakta yer almamalıyız. Cumhuriyet Halk Partisi tek başına girmeli ve Elazığ'daki seçmen Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyi bir alışkanlık haline getirmeli ve benden sonra da orada Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekilinin devamlı ile ilgili biz ittifak yapmam. Bu benim için büyük risk. Ama ben kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum. Yani biz Elazığ'da iyi sonuçlar alacağımıza inanıyoruz.
Gürsel Erol, Elazığ'dan C H P'nin iki milletvekili seçmesinin zor olduğunu söyleyerek Türkiye'de AK Parti'nin en güçlü olduğu illerden birisinin Elazığ olduğunu ifade etti.
Bu kanalda daha önceden açıkladığım ve kendilerine de bilgi verdiğim, Sayın Genel Başkanıma da bilgi verdiğim Elazığ ile ilgili bir önerim olmuştu.
Nedir? Bir kez daha duyalım.
Yani Elazığ'da iki milletvekili, C H P'nin iki milletvekili seçmesi çok zordur. Yani Türkiye'de beş yüz milletvekili almak daha kolaydır ama Elazığ'da iki milletvekili seçmek çok kolay değildir. Ee, Türkiye'de AK Parti'nin en güçlü olduğu yerlerden birisidir. yüzde yetmiş yetmiş beş oyu vardır. yirmi belediye var. Bizim yirmi belediyede bir tane belediye meclisimiz bile yok. Bu dönem ilk defa merkezde ittifaktan iki belediye başkanı seçtik.
Şimdi bir iddia mı ortaya koyacaksınız?
İddia koyacağız. Siyasetçi iddialı olmalı. Hem partisi adına hem kendisi adına iddialı olmalı.
Nedir iddianız?
Benim iddiam şuydu. Eğer liderlerle ilgili, partilerle ilgili bir planlama yapılacaksa, bir adaylık milletvekili süreci olacaksa, bizim listelerimizden bir ortak liste oluşacaksa, ben genel başkanıma şunu, şu teklifi götürdüm ve buradan da açıklamıştım. Saadet Partisi Temel Karamollaoğlu'nu Elazığ Cumhuriyet Halk Partisi liste bir yapın. Ben de liste iki olurum. Seçilirim seçilmem bilmem. Ama Temel Bey'le başarılı bir kampanya götürürüz. Elazığ'dan Temel Bey gibi güçlü bir siyaset seçilmesi hem Elazığ'ın lehine olur hem yani e, muhafazakar kanadın e, bize bakış açısıyla ilgili bir yumuşama olur diye.